Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm.
<laughs> Evet.
Herkese selamlar, mutlu günler, iyi bayramlar diliyoruz öncelikle.
Bayram olduğu için selamünaleyküm dedi herhalde.
Evet, selamünaleyküm dedi mümin bir arkadaşım.
<laughs>
İyi bayramlar, mutlu günler, şahane bir tatil geçirmişsiniz umarım. Biz çok keyifliydik, çok güzel şortlar çektik sizler için, onları paylaştık. Bugün de ne zamandır üzerinde düşündüğümüz dev slime yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte ama bunu short değil, uzun uzun yapılışını gösterelim istedim ben.
Sizlerle beraber yapmak istedik.
Ben.
Bir de arkadaşlar tabii ki hesabımız büyüyor.
İki sen iki ben. Hayır anne. İki sen iki ben.
Destekleriniz çok önemli bizler için.
Lütfen abone olun, arkadaşlarınıza tavsiye edin, gönderileri beğenin, yorumlar yapın.
Lütfen. Evet.
İsimlerinizi ben söylemeyi çok seviyorum mesela. Onları yapabilirsiniz.
on bin takipçiye çok yaklaştık.
Evet, çok az kaldı.
Hadi biraz bize destek olun. on bin olalım. elli bin sonunda yüz bin olalım.
Evet, sonra zaten sizler için çok güzel planlarımız var. Çok güzel hediyelerimiz olacak.
Hediyelerimiz var.
Bizi destekleyin, bizi mutlu edin arkadaşlar.
Bu videoyu beğenin, yorum yazın ve takip edin.
Arkadaşlarınıza önerin, bunları yapın. Şimdi biz dev yapacağız ama
Baba artık dökelim.
Hadi dök Ada, başla bakalım.
bunu dev yapıyoruz çünkü çok oyun çıkaracağız içinden. Ama bunun az malzemeli olanlarını da yapabilirsiniz.
Dökeyim gerçekten.
Onları da zaten shortlarımda
Evet.
Dökeyim gerçekten.
göstermiş.
Evet, bizim amacımız burada dev bir slime yapmak.
Buraya dök.
Tam or dök hadi ama tam ortaya doğru dök.
Baba dökeyim mi?
Kenarlara taşmasın.
Taşma. Şimdi arkadaşlar bu dev slime'ı e, normalde bir şişe tutkalla yaparken buna dört şişe kullanacağız. Ama bu taşıyacak.
Şimdilik biraz taşacak gibi iki şişeyle başlayalım biz.
Tamam, iki şişeyle yapalım. Bu da bayağı olacak gibi.
Sonra ekleme yapalım.
Adoş, hemen tıraş köpüğünü getir anneciğim.
Dur ben getiremem.
Burada.
Benimki dökülüyor dökülüyor.
En önemli malzemelerimizden biri tutkal ve tıraş köpüğü.
Bırakmıyor. Kendi.
Aşkım bunu da tutar mısın anneciğim?
Tıraş köpüğünü ben süreceğim. O çok güzel, ben süreceğim onu.
Tamam, şunları, şunları kaldıralım.
Evet, dünya üzerinde en keyifli şey.
Şunları.
Bir ben sıkabilir miyim? Bir tane.
Ha hemen.
Gerçekten tıraş köpüğü sıkmak çok keyifli.
Al, tamam al.
Biraz daha daya ver.
Ama hepsini bitirmiyoruz. Birazcık.
Kule gibi.
Şey, çalkala.
Aşkım sen istersen kaşık getir bu sırada Nazlı.
Çok iyi fikir canım.
Kule.
Evet. Yap yap Ada, serbestsin. <laughs> Baya güzel yaptın kız. <laughs> Gerçekten yeter bence, tamam. <laughs> Adaya da kaşık getir Nazlı.
İyi ki söyledim.
<laughs>
Tabii ki yaptım. Evet, başlıyoruz şimdi. Kapaklarını şöyle alalım. Bunları bir güzel karıştıralım şöyle. Yavaş adacığım, çok inanılmaz.
Oy ne kadar zevkli görünüyor. Taşırmadan, taşırmadan.
Anneciğim.
Taşırmıyorum anne.
Ay bu biraz keyifli olacak gibi duruyor ya. <laughs> İnanılmaz güzel gösteriyor.
Ya zaten slime oynamadan çok yapmayı seviyorum. O kadar keyifli ki.
Nazlı sen biraz solüsyon dök istersen.
Şimdi kıvam alması için arkadaşlarım ne yapıyoruz?
Solüsyon. Ben dökeceğim.
Evet.
Tamam, peki Ada döksün, ben karıştırayım.
İlk ada.
Bir boraks diye bir malzeme var ama o sağlığa zararlı olduğu için biz e, lens solüsyonu tercih ediyoruz.
Çünkü ilk
Kapağın belki açılması lazım olabilir Ada.
Bunu bize kapağı alabiliriz anneciğim. Şimdi sık bakalım. Dur bekle bebeğim bir dakika. Şunu çıkaracağım ben. Heh, şimdi sık aşkım. Evet, bu kıvam verdiriyor canlarım.
Bu kadar yeter mi anne?
Yok yok, biraz daha sıkılacağım. Çok malzememiz var çünkü. Bir de bunları sakın israf veyahut da ziyan olarak düşünmeyin.
Sık sık
Gerçekten güzel muhafaza ederseniz o kadar uzun süre oynayabiliyorsunuz.
Aylarca kullanabiliyorsunuz.
Biz sürekli küçük küçük kutulara koyuyoruz bunları. Ağzı kapaklı. Hiçbir şey olmuyor. Sürekli çıkarıyoruz. Balonun içine koyuyoruz.
Baba, anne, bisiklet bu kadar yeter mi?
Stres atmak için oynuyoruz. Tamam aşkım. Yeter.
Şimdilik yeter Ada. Ya da biraz da e, karbonat dök istersen.
Heh.
Kargo.
Yani ölçüleri tam bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü şimdi kafamıza göre başladığımız için.
Ee, dev yapacağımız için birazcık açıkçası işin şirazesi kaydı.
<laughs> Evet.
Böyle üzerine ekleye ekleye, deneye deneye yapacağız.
Oo baba, bu kısmı
Bilmiyorum. Belki başarısız oluruz.
Aynen.
kırdım.
Bir şey olmaz.
Tamam, sorun değil. Hepsini biraz dök istersen.
Biraz koy. Tamam, yeter anneciğim. Yeter Ada.
Baba,
Oo da tamam.
Birazcık boca.
karıştırabilir miyim?
Al aşkım kaşığı.
Elini şimdilik bulaştırma. Sonra her tarafa bulaşır çünkü.
Ama bu kıvam alıyor gibi arkadaşlar.
Evet.
Çünkü hiçbir slime'ımız, hiçbir slime'ımız kıvam almadı gerçekten.
Tabii biraz daha şey olması lazım.
Aç kalsın be.
Aşkım
Ben de biraz boca edeyim.
o kadar, evet, malzememiz o kadar çok ki biraz daha koy Ahmet. Kıvamına çünkü daha var. Bu birazcık da hatta köpük slime olacak.
Şu kenardan taşıyor gibi.
Ada o taraflara gelme kızım.
Böyle çekiyorum. Aha aha, kesin bile, kası bile. Selamünaleyküm. Hadi. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun ya?
Tamam Ahmet.
Onu koyalım.
Ben diyorum ki acaba biraz daha tutkal mı koysak?
Evet.
Aa, ben koyacağım.
Tamam, Ada, Ada koysun.
Şey mi, tıraş köpüğü mü fazla oldu gibi?
Tıraş köpüğünü birazcık fazla boca etti bizim hanımefendi diye düşünüyorum.
Öyle mi baba?
Evet. Şu cetvelle de şuraya çekebilirsin istersen.
Ver aşkım. Tamam, yeter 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 Ada.
Neyse, bulaştırma.
Ya.
Karıştır şimdi Nazlı şeyi. Hı.
Karıştır, karıştır, çalkala.
Evet. Şimdi biz bunu bir güzel böyle karıştırmaya devam ediyoruz.
Ben de yapabilir miyim anne öyle?
Tabii ki.
Hadi sen de kaşık getir hadi. Mutfaktan kaşık getir.
Ama baba ben...
Al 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 tamam. Ee, slime'ın kıvam alması
Hayır iki... Anne, anne sen ikisini de aldın. Ben de biraz...
Maalesef biriniz elinizi sokacaksınız Nazlı.
korkuyorum.
<laughs> Evet.
Slime'ın kıvamını alması için maalesef elimizi sokmamız ve birazcık uzunca oynamamız gerekiyor ve ben başlıyorum arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Ben...
Adanın şu, şu bölgeye şey dökmüştü biraz.
Heh. Kalk.
Bunun dörtte bir malzemeyle de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi biz bunun içinden çok oyun çıkaracağız. Slime ile ilgili çok fazla oyun yapacağız sizler için.
Her tarafımız slime olacak.
Her yer slime ve kaşıkların içine gömüldü. Ah.
Biraz sanki kıvama gelmeye başladı gibi.
Geliyor geliyor. Tutkal eklediğimiz için arkadaşlarım birazcık tıraş köpüğünü fazla kaçırdıktan dolayı
Evet.
Oo baba.
olmuyordu. Sonra üzerine kaşık girdi, Nilüfer girdi.
Kaşık girdi. <laughs> Kaşığın konuyla ne alakası var?
Kaşık şok. Benim bu konuyla ne ilgim var diye ağlıyor şu an.
<laughs> O inanılmaz bir şey oldu ya.
Manyak bir şey bu ya.
Ay çok keyif olmuyor. <laughs>
Aa, şuna bak.
Dev slime'ımız oluyor arkadaşlar.
Ay. <laughs> Vallahi kıvama geldi ya.
Kıvama gelmesi için en önemli unsurumuz, her zaman söylüyorum, tutkal.
Evet.
Tutkal ekledikçe bu birazcık kıvam alıyor. Tıraş köpüğünü çok kaçırmıyorsunuz.
Şey, solüsyon da önemli.
Bu daha çok kıvama girdi bakın.
Adanınki güzel gidiyor, evet.
Ahmet aşkım şu kaşığı sana zahmet.
Evet. Sen temizlemen lazım o kaşığı. O tutkalın içine sokup, o tutkalın içine sok onu, temizle hale getirirsin.
Dur aldım al.
Hof. Oo.
Zaten slime olduktan sonra her tarafı slime'la temizliyoruz arkadaşlar. Çok kolay oluyor.
Evet, yapış yapış çünkü böyle hepsi topluyor. Bakın şimdi bile başladı.
Oo, sen de de slime.
<laughs> Ay, inanılmaz bir şey yok.
Dünyanın en iyi stres attıran oyunu gerçekten.
Aa, gerçek.
O kadar seviyorum ki. otuz dokuz yaşında koskoca teyzeyim.
<laughs>
Ama dünya üzerinde en sevdiğim şey slime.
Ama yirmi beş görünüyorsun aşkım.
Ay teşekkür ederim, sağ olun.
<laughs> Ya bu inanılmaz tatlı bir şey oldu.
Aşırı. Down.
Anne bana istiyorsun.
Down.
<laughs>
Down.
Ya onların da ama biraz
Ahmet bu yaptıkça büyüyor bu arada.
Evet.
Kıvama geldikçe büyüyor. Ben küçülür diye düşündüm.
Şey pofidik oluyor ya, biraz karbonat da şişiriyor.
Karbonat şişirdi, bir de e, tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü de şişiriyor, evet.
Köpük slime yaptık aslında biz arkadaşlarcığım.
Böyle yuvarlayarak yapsan
Aa, benim köpük slime olmadı. Benim...
ama topluyor şu anda.
Aşk
Evet arkadaşlar, şu an temizle arkadaşlar şu an temizlenmeye başladı.
bu yuvarlanacak gibi değil.
Baba sen Baba sen arkadaş dedin.
Ay kollarım yoruldu.
<laughs> Arkadaşlar diyecektim.
Arkadaşlar. Dünyanın en eğlenceli oyununu yaptık arkadaşlar.
Kıvama gelince
Dev SLIME.
biraz malzeme israfı gibi geliyor ama yani inanılmaz keyifli bir vakit geçiriyorsunuz bunda.
Yap. Asla. O kadar uzun süre oynayabiliyorsunuz ki dediğim gibi kapaklı kutularda, mesela atıyorum eski oyun hamuru kutularınızda biz öyle yapıyoruz.
Bak Nazlı ellerini de temizlenmeye başladı.
Evet evet aşkım. Ha bu arada arkadaşlar baktığınız elinize çok yapışıyor. Azıcık sıvı yağ da elinize koyarsanız, sürerseniz çok güzel, o da yapışmamasını engel sağlıyor.
Ama benimki temizlenmiyor. Annem böyle sür.
Ha da şu büyü, büyüye sür biraz elini.
Ada gel yapıştır şimdi.
Büyüye, büyüye sür. Büyük kurtarır şimdi sana. Ha?
Bunu da ekleyelim mi içine?
Kurtarır. Annesi Adanın ellerini slime'la temizle istersen. Öyle.
O slime'la temizlenmiyor işte.
Hı.
Aa, oh my god.
Oh my god. Çok keyifli değil mi?
Aa, aa, elime yapıştı.
Aşkım o çıkıyor.
Getir büyüye büyüye şey yap Ada.
Ay kollarım arkadaşlar bakar mısınız kas oldu.
<laughs> Ya çok keyifli görünüyor ama.
Anne, elim yapıştı.
Aşırı eğleniyoruz çok. Ay!
Anne.
Evet.
Nazlı istersen sen birazcık yağ sür ellerine.
Yo elime yapışmıyor ki aşkım, bak çıkarıyorum.
Hı, hı.
Ama benimki yapışıyor.
Hayır anneciğim sen yeteri kadar oynamadın o yüzden.
Evet.
Şimdi o hamuru yoğur iyice hamuru.
Biraz Adanınkini yağla istersen.
Yok aşkım oldu, oynadıkça açılacak eli.
Aa.
Hızlı oynayamadığı için yapışıyor çünkü o.
Yok yok şimdi şey oldu. Ya yağ işini de çok sevmiyorum. Etraf
Çok küçük ya. Adanın elini çok küçük yaparsan rahatlar o.
Aa.
eline yapışmadı ki. Baksana çıkıyor aşkım.
Hı.
Heh. Ada sen bana bırak. Bana bırak piyanist. Bırakmadı ki.
Ada biraz biraz e, annene bırak. Annen sana küçük bir parça versin, onunla oyna. Adaya küçük bir parça ver Nazlı.
Tamam. Al anneciğim bunu. Evet sonra Ahmet
Nazlı sen de sen de küçük parça toplayıp şu etrafı bir temizlesene.
aklıma bir şey geldi. Gıda boyasıyla renklendirmeye ne dersiniz arkadaşlar?
İster misiniz arkadaşlar?
Oh.
Beyaz çok güzel görünüyor mu?
İnanılmaz güzel görünüyor. Ama bence bir tık böyle küçük.
Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi slime kıvama geldikten sonra bu şekilde şey yapabiliyorsunuz.
Aa, yapıştı.
Temizleyebiliyorsunuz.
Çek çek çek. Şimdi ben birazcık ortalığı temizliyorum.
Evet, sen biraz toparlıyoruz. Hepsini bir araya getirelim.
Aa, özür dilerim anne.
Hiç önemli değil aşkım.
Sen yapışkan şey yaramaz. Anama yap.
Küçük parçayla yaparsan daha rahat olur Nazlı.
Stres attım anlatamam.
Küçük bir parça koparıp
Bütün stresim kederim gitti yemin ediyorum.
slime'dan küçük bir parça kopart. Ha, onunla temizlik yap.
Bu arada bunu yapmadan önce her yeri güzel temizliyorsunuz ki slime'ımız kirlenmesin.
Çok güzel bir kıvama geldi.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Bu arada renkli slime tutkalları falan da var. Onlardan da alabilirsiniz kırtasiyelerden. Böyle simli simli slime da yapabilirsiniz ama biz şimdi onu yapmayacağız. Ee, biz size gıda boyasıyla farklı renklerde küçük küçük slime parçaları yapacağız. Sonrasında da dediğim gibi biz bu slime'ları çok güzel muhafaza ediyoruz. Ve bunlarla size çok güzel şortlar yapıyoruz.
Aa, artık yapışmasan.
Güzel, acayip güzel şeyler, fikirler var aklımda.
Şu cetveli de temizle. Kaşığı da temizle.
Bugün size onları yapacağım şortlarda da.
Temizliğe başladık arkadaşlar. Slime'ın en güzel özelliği kıvama geldikten sonra her tarafı temizleyebiliyorsunuz.
Baba, havuza girdikten sonra şort çeksen.
Tamam aşkım.
Gördüğünüz gibi kaşığımızı temizledik.
Dur cama bak.
Çok güzel bir kıvama gelmiş ya.
Aşırı aşırı. O kadar keyifli ki şu an oynaması. Şuraları da temizleyelim.
Bu arada ben havuzun altında yürüdüm.
Aferin.
Şurayı da biraz alalım.
Alacağım aşkım, şu masada tutkallı bir yer var, onu alayım. Bu arada bu Elmer's markası. Bunun çocukların sağlığına hiçbir zararı yok. Elde tamamen yıkanınca hiçbir şekilde kalmıyor. Hani tutkal dediğimize bakmayın, öyle güçlü bir yapıştırıcı değil. Tam böyle slime için. Hatta bu markanın dediğim gibi slime için farklı ürünleri de var. Kırtasiyelerde onları da bulabilirsiniz.
Aa, durun arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Bakın slime için gösteriyor.
Evet, slime için gösteriyor. Slime için çok uygun. Ay tertemiz oldu. <laughs> İnanılmaz.
Muhteşem ve kıvamını birazdan size daha detaylı göstereceğim. Azıcık daha temizlemem gereken yerler var.
Sen biraz temizle, ben bir alet getireceğim.
Baba size...
Etrafı temizledim slime'ın kendisiyle. Slime'ımız oynadıkça oynadıkça daha da büyüyor. Köpük slime'ımız. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Hoppala.
Böyle muhteşem bir şey olamaz. Şimdi neler yapabiliriz bu slime'la? Öncelikle parça parça ayırıp
Şunu bir komple birleştirsene Nazlı.
gel. Şimdi bunu Ahmet'le Ada ne zamandır yapmak istiyordu.
Ben hem evet çok istiyordum ben bunu yapmasını.
Ben de.
Şu sığacak kadar. Biraz geniş yay. Biraz geniş yay. Biraz.
Geniş geldi, toparlıyorum.
Hayır hayır yay hepsine sığmıyor, sığmıyor.
Ha, yayın mı?
Hı.
Ha, raketi sığ, anladım, tamam.
Sığmıyor.
Gördüğünüz gibi tam bir pişi hamuru oldu. Şimdi Ahmet bunu denemek istiyordu ne zamandır. Aman Allah'ım.
Şimdi baba çıkar. Çıkar onu.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Baba çıkar onu şimdi.
Terapi gibi.
Baba şimdi onu çıkar. Çıkar, çok güzel olacak.
Aa, geliyor, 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 geliyor.
Hadi çıkartabileceğim inşallah.
Çıkacak. Aa, aa, yanları çekmen lazım.
Ve
Yanları çekmen lazım. Aman Allah'ım, resmen şelale.
O baloncuklara bak.
Evet, şimdi kaldırdık deminki gibi.
birleştiren üstten en üstten al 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 al.
Alıyorum.
Pofidik yap.
O ne?
Sese bak.
Ay, köpük slime ya aşkım.
Sese bak.
Bakın arkadaşlar.
Sese bak.
Aa, muhteşem bir şey.
Arkadaşlar size göstermem gereken bir şey var.
Raketi versene Ahmet.
Bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar.
Oradakileri de toplayalım.
O ya.
Bir daha yapalım.
Ya ben de bir şey yapacağım yani.
Şimdi tekrar.
Evet. Şimdi kaldırıyorum.
Evet.
Sen
Tamam. Tek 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 tek. Aa! Oynadıkça oynadıkça daha da güçlendi. Aman Allah'ım.
topla hemen. Topla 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 topla.
Topladım.
Oo, pufur pufur. Sese bakın arkadaşlar.
Aa, çok eğlenceli.
Ben bir şey yapacağım. Baba kendi slime'ımla bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. A- arkadaşlar.
Ben bununla otuz beş gün oynayabilirim.
Arkadaşlar.
Şunları temizle istersen.
Arkadaşlar.
Evet Ada, seni dinliyoruz.
Raket temizliyorum ben bu arada.
Bakın. Bakın bakın bakın.
Ahmetciğim raketi.
Ha, Adanın yaptığı gibi de yapıyorlardı.
Onları hep short çekebiliriz bu arada.
Evet.
Evet, dev slime'ımızı sevdiyseniz
O zaman videomuz bu kadar. Bunu renklendirebiliriz de ama renkli hallerini artık shortlarda falan görürsünüz.
shortlarda paylaşırız sizlerle. Dev slime'ı yaptık. Malzemeleri gördünüz. Yaparken eğer kıvama gelmiyorsa tutkal ekliyorsunuz. Elinize yapışıyorsa elinize çok az sıvı yağ sürebilirsiniz. Çok az olsun ama slime'a karıştırmayın. Muhteşem bir slime yapabilirsiniz. Ve kapaklı kutularda dikkatlice muhafaza ederseniz haftalarca oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kullanat bir oyuncak değil marketlerden aldığınız gibi. Kullandığınız ve oynadığınız zamanlarda yüzeyin temiz olmasına çok çok dikkat edin ki tertemiz olsun. Bakın beyaz slime yaptık. Her yeri iyice temizlediğim için şu an pırıl pırıl bir slime'ımız var. Kalbim kadar temiz dev bir slime yaptım sizlere. Şimdi sizleri çok sevdiğimizi tekrar söylüyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, takiplerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.